7 numarayla Cemal, 10 numaralı Uğur ve 9 numaralı Ahmet'e karşı. Büyük maç, mega maç başlıyor.
Ahmet pasa geç. Ahmet pasa geç. Geçti.
Evet. Topu bekletiyor, değişik bir hareket denedi. Ama bu ne? Bu ne? Aman Ahmet geldi. Ahmet geldi, olmadı. Forvetten çıktı. Ay Cemal. Neler yapıyorsun Cemal? Cemal çıldırdı. İkisi de kaleye geçti. Adeta tırsıyorlar. Bacakları titriyor. Ay kandırdım. Vallahi kandırdı. Müthiş çalımlar. Müthiş çalımlar. Bir lira bitti. Ya olmadı gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol.
Oo gençler.
Baba bak, Cemal abi bize gerçek forma almış. Benim de var bak.
Çok güzelmiş.
Baba ben hiç gerçek maça gitmedim. Götürür müsün?
Gideriz oğlum, tamam. Bir ara götürürüm seni.
Yarın milli maç var. Hep birlikte gidelim.
Gerçekten mi Cemal abi? Yaşasın.
Benim yarın işlerim var oğlum. Başka bir zaman gideriz, tamam mı? Başka maça götürürüm.
Sen işlerini hallet, ben götürürüm çocukları.
Yok, başka zaman ben götürürüm. Sorun değil.
Ama baba.
Uğur. Uzatmayalım istersen, tamam mı aslanım? Başka zaman götüreceğim.
Ya götürürüm diyorum Mahir. İlk defa gidecek çocuk. Daha önce hiç gitmemiş. Bırak götüreyim.
İşte o yüzden diyorum ya, ilk maçına Cemal abisiyle değil de babasıyla gitsin.
Ama baba ben çok istiyordum.
Uğur. Tamam dedim. Uzatmayalım.
Aferin süper baba. Bak. Üzmene değdi mi çocukları? Helal olsun. Tam senlik.
Evet, hadi bakalım. İçeriye çok rüzgar var. Hadi bakalım. Tel tel durmayın. Hadi koş koş Ahmet, koş koş koş. Sonra devam ederiz.
Bir rahat dur Cemal ya, bir rahat dur ya.
Cemal. Ben kendi çocuğumla ilgili kararı kendim vermek istiyorum, tamam mı?
Ne oldu süper baba? Kararlarının sorgulanması hoşuna gitmedi.
Bu ne üslup ya? Hayırdır, ne oluyor? Bugün burada bu işi çözüyoruz. Senin benimle derdin ne? Söyle bakayım bana.
Adam olmanı istiyorum adam. Tamam.
Çizmeyi açma Cemal. Ben adamlığı senden öğrenecek değilim.
Benden öğreneceksin tabii. Burada süper baba, böyle mükemmel eş, dışarıda ne yediğini biliyorum. Mesela dün gece. Oradan başlayalım istersen ha.
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim?
Sana hesap sormak ne haddime Mahirciğim. Ama Asiye'yi aldattığını biliyorum.
Tamam. Açık açık anlatsana. Birazcık adamsan açık açık söylersin. Onu sevmediğini, dışarıda başka kadınlarla takıldığını. Ne oldu? Ha, korktun mu?
Sen hangi hakla bana hesap soruyorsun ya? Kimsin sen oğlum?
Diyorum ki kamera kayıtları, oteldeki kamera kayıtları gördüm diyorum. Gecenin bir vakti elinde şişe Zuhal'in odasına girdim. Neydi o? Bak, bak bana sakın toplantı yapıyoruz falan deme, yemezler.
Yeter ulan. Yeter, bugün burada kavga edeceğiz. Ne olursa olsun lan. Yeter lan.
Aynen lan, ben de ne zamandır kavga etmek istiyorum. Şöyle bir tane suratıma geçirmek istiyorum.
Ya ne yapıyorsunuz? Durun. Delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz ya?
Sakin ol, sakin ol. Tamam Asiye, sakin ol. Öyle erkek erkek kavga ediyorduk ya Asiye, korkma.
Ne demek kavga ediyorduk? Mahir sen niye uyuyorsun buna?
Ne? O bana mı uyuyor? Ne oldu şimdi yani? Cici Mahir'le bir şey yapmadı, suçlu Cemal öyle mi?
Cemal kes artık. Yeter.
Kafayı yiyeceğim ya.
Mahir ne olur bağırma. Bak içeri kadar sesiniz geldi, çocuklar korktu ya. Niye kavga ediyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz ya?
Onu Cemal'e sormak lazım. Cemal, sen kimsin ya? Sen kimsin de beni sorguluyorsun? Ne hakla ya, ne hakla? Kimsin sen oğlum?
Kimim öğrenmek istiyor musun?
Evet istiyorum.
Vallahi ben kimim öğrenmek istiyor musun?
İstiyorum.
Ha, gerçekten kim olduğumu söyleyeyim mi sana?
Söyle lan.
Gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Söyle lan.
Cemal.
Lan ne haliniz var sizin eşek.
Kim bu kendini ne zannediyor? Bu ne bu afra tafrası bunun?
Mahir lütfen bak. Lütfen uyuma şuna lütfen. Gel bir soluklan gel.
Oğlum hadi. Bak ben bitiriyorum neredeyse çorbamı, sen daha başlamamışsın bile. Hadi bitecek o.
Benim oğlum daha önce bitirecek değil mi yavrum benim? Hadi.
Merhaba, merhaba. Uğur biraz acıktı da Gülsüm bir şeyler hazırlar dedik.
Aa, Gülsüm yukarıda camları siliyor. Çorba var. Yeni yapmışlar.
Çorba.
Ahmet sana diyorum hadi. Hadi bak. Böyle. Hop.
Evet. Uğur al bakayım oğlum. Sen bunu iç, ben yukarı çıkıyorum, tamam mı?
Ya baba ya hadi sen de otur.
Oğlum ben aç değilim.
Ya baba otur hadi. Ya bak biz Ahmet'le çok üzülüyoruz. Barışın artık Cemal abiyle.
O nereden çıktı şimdi çocuklar? Biz küs değiliz ki.
Ama siz bahçede bağırıyordunuz birbirlerinize. Biz hepsini duyduk baba.
Sadece bağırmamızı duymuşlar.
Anladım. Evet, haklısınız. Birbirimize bağırmamalıydık. Ama bazen büyükler arasında böyle gerginlikler yaşanabiliyor. Değil mi Mahir?
Aynen öyle. Olur bunlar.
Hadi o zaman ne sıkışın. Ya hadi baba, hadi Cemal abi.
Bir de sarılın.
Ah, yok artık.
Abartmayın artık. Hadi. Çorbalarınızı için siz.
Ya sarılın, sarılın hadi.
Hadi sarılın.
Sarılmadan barışılmaz ki.
Evet Ahmet doğru söylüyor. Hadi baba.
Evet, o zaman barışma merasimi bittiyse ben yukarı çıkıyorum.
Tamam babacığım.
Bitecek o.
Ben zaten buradayım. İlgilenirim.
Sağ ol.
Her şeyi de bilirsiniz. Biz sarıldık. Hadi. Siz de bitireceksiniz çorbalarınızı. Haydi haydi. Sana diyorum. Aç bakalım ağzını. Aç. Hop. Ha. Ha. Aferin. Aferin. Ne oldu? Niye baktın öyle?
Yok, kim geliyor diye baktım.
Kahve alacaktım da. En sevdiğim renk mavi. Çayı asla sıcak içmezsin. İçine en az 2 damla soğuk su koyarsın. Karabiberi çok seversin. Merdiven altından asla geçmezsin. Örümceklerden korkarsın. Bir de Kemal Sunal filmlerine çok gülersin.
Ayrıca o kıyı kentindeki pansiyonda ikimizin ortak hayaliydi. Beraber yaşlanacaktık orada. Pencerelere çiçekler koyacaktık. Bahçeye de akşam sefaları ekecektik. Sonra sen tavuk falan alırız demiştin. Böyle kümesimiz olur. Ben de şimdi bu hayalin içinde tavukların ne işi var demiştim. Gülmüştük. Seni benden iyi kimse tanıyamaz Asiye. Kaç bakalım Asiye Hanım. Daha nereye kadar kaçacaksın?
Ah, günaydın aşkım.
Günaydın.
Ay ne kadar güzel bir gün değil mi?
Öyle.
Cemal, iyi misin sen?
İyiyim. Yok bir şey.
Acaba bugün dışarıda mı kahvaltı etsek? Zahide'nin kutlaması var ya, burası mahşer yeri gibi olur. Çok kaçmış oluruz hem.
Pelin. Siz bugün bensiz plan yapın, tamam? Bunu da Ahmet'e verirsin.
Aa, bugün o gün değil mi? Hay Allah.
Senin ne işin var burada? Unutmamışsın.
Cemal. Ya neredesin sen? Sabahtan beri ulaşamıyorum. Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Allah'tan Volkan seni görmüş, yoksa bütün Amasya'yı dolaşacaktım yani. Ödüm koptu. Ne oldu sana? Niye buradasın? Ne bunlar Cemal?
Bunlar Asiye benim umudum. Çocukça içimde büyüttüğüm umutlarım.
Ne oluyor Cemal? Korkutma beni. Kötü bir şey mi oldu?
Yok yok yok, öyle bir şey yok Asiye. Öyle değil. Ya bu gemiler öyle benim her yıl yediye katlayıp açık denizlere yolladığım umutlarım. Ben yetimhanedeyken 6 yaşındaydım. Bizim Halime teyze vardı, yetimhanenin temizlikçisi. Bir gün aklıma nereden estiyse annemle babam nerede diye sordum ona. Kadıncağız nereden bilsin? Beni terk edip giden annemle babamın nerede olduğunu. Ama acıdı herhalde halime. Onlar seni bize bırakıp gittiler dedi. E tabii ben de çocuk aklımda böyle merak içinde işte ne zaman gittiler, nasıl gittiler, nereye gittiler falan diye parlayıp durdum. Neyse Halime teyze de en sonunda onlar seni 6 yıl önce bugün bize bırakıp gemiyle gittiler dedi. Asiye Hanım, ya ben ilk defa aileme dair bir şey öğrenmiştim. Gemiyle gitmişler. <laughs> Sonra çocuk aklımla herhalde dedim yani gemiyle geri dönecekler. Ama ya o bana geri dönecekleri gemiyi bulamazlarsa?
Sen de ondan mı gemi yapıyorsun?
Evet. Öyle. Çocuk aklımda inandım buna. İnanmak istedim. Sonra büyüdükçe yani yalan olduğunu anladım ama yine de vazgeçmedim. İşte böyle her yıl ailemin beni terk ettiği gün böyle.
Cemal, sen kimsesiz değilsin ki. Ben senin ailen değil miyim?
Öyle. Öyle sen öyle. Sen varsın. Biliyorum.
O zaman sil hadi bakayım gözyaşını.
Çay var, oralet var, sıcak sıcak. Çay var, oralet var, sıcak sıcak.
Biz iki oralet alabilir miyiz?
Tamam, tamam.
Şöyle bıraktım.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ ol. Şimdi bu oralet benim sana olan aşkımmış, tamam mı? Bunu içince kalbin de içinde sıcacık olacak şimdi. Bütün kötü anılar uçacak, tamam mı?
Asiyem ya.
Ya inanmıyor musun ya? İç bak göreceksin.
İyi tamam peki.
Baksana kapalı bu yollar. Sanma hep iyi bir son var, sanma.
Vallahi iyi geldi.
Boş yere buna kanma.
Senin aşkın iyi geldi.
Zaman ödemez
Cemal bir daha sakın öyle ağlama, tamam mı? Ben sana kıyamam.
dişini, hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini.
Tamam.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına asla deme asla, dönmem, dönmem. Hep sana çıkıyor bu yollar, inan kader diye bir şey var.
Kalk. Bir oralet ısmarlayayım sana. Sonra da bir şeyler yaparız.
Birlikte.
Yok canım, ayrı ayrı. Şöyle uzaktan uzağa otururuz, aramıza da bir perde çekeriz. Birlikte tabii Cemal. Tamam kızıyorum sana ama böyle bir günde seni yalnız bırakacak kadar merhametsiz değilim. Bıraksam şimdi kötü olacaksın.
Yok Asiye, gerek yok. Vallahi. Hani böyle acır gibi benimle zaman geçirmene gerek yok. Zaten kızacaksın, bağırıp çağıracaksın. Çocuk gibi azarlanmak istemiyorum. Hele bugün hiç istemiyorum.
Kavga etmeyeceğim vallahi bak. Kalk hadi.
Söz mü?
Sus.
İyi. Madem çok ısrar ettin.
Zaten amma naz yaptın ya. Allah Allah. Yürü hadi.
Hep sen mi yapacaksın Asiye Hanım? Biraz da ben yapayım. Hadi be. Baya baya taksicilik yaptın yani sen.
Hı hı. Çaldım İsmail abinin kapısını. Benim ehliyetim var. Gayet de güzel araba kullanıyorum. Taksiye çıkacağım dedim.
Helal sana. Nasıldı peki, zorlandın mı?
Başlarda biraz zorlandım tabii. Yani Amasya'yı biliyorsun işte. Kadın taksi şoförü falan. Ama aldırmadım.
İnatçı Asiyem benim. Kimseye de papuç bırakmaz ha. Ama sen önceden beri zaten hep güzel araba kullanırdın. E tabii. Hocan kim?
Kim? Sen misin?
Benim tabii Asiye.
Hayır Cemal, bir kere ben araba kullanmayı gayet iyi biliyordum. Senle hani şöyle biraz pratik yaptık gibi oldu.
Asiye! Ya bak ilk direksiyonun başına geçtiğinde kuş gibi titriyordun. Kimle açtın o korkunu?
Ben kendim aşmak istediğim için açtım. Hiç kendine pay çıkarmadım.
O da doğru. Ben de saz çalmayı öğrendim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Vallahi.
İsterdin eskiden beri.
Hoca falan tuttum. Aslında bayağı da öğrendim yani. Ama sonra bıraktım.
Neden?
Efkarlanıyordum. Yani ne zaman elime sazı alsam, böyle bir türkü söylemeye başlasam aklıma sen geliyordun. Ben neyse girmeyeceğim bu topa. Çünkü ne diyeceğini biliyorum.
Ne diyecekmişim?
Bir tek türkü söylediğinde mi aklına geliyordum Cemal diyeceksin. Ondan sonra da azar üstüne azar.
Yok yok, bugün bulaşmıyorum sana.
Vallahi. İyi o zaman.
Sen çocuklarımın babasısın Cemal. Tamam, ne kadar seni affedemesem de, sana kızsam da bir şekilde anlaşmamız lazım. Nergis'in sana nasıl baktığını görmüyor musun? Sen bir kızım deyince gözlerinin içi gülüyor yavrum.
Canım. Ama Uğur da seviyor beni. Ben biliyorum. Yani şimdilik ben onun Cemal abisiyim ama eğer gerçek babası olduğumu bilseydi eminim çok severdi.
Doğduğu gün bıraktın gittin çocuğu. Emin misin?
Aha ben de diyordum ki ilk fırça ne zaman gelecek, geldi. Ama şunu hatırlatırım Asiye Hanım. Ben her şeyi göze almıştım. Helin'le konuşup her şeyi anlatacaktım. Sen durdurdun beni. Yani eğer şu an çocuklarıma babalık yapamıyorsam bunda senin de payın var. Hatırlatırım. Ulan ne mi ayırmış arkadaş ya? Köfte diyor adam ya. Köfte, köfte. Ya bir insan karısının ne sevdiğini bilmez mi? Köfte dedi ya. Bak ben sırf sen seviyorsun diye türkü söylemeyi öğrendim, saz çalmayı öğrendim. Adam daha hala köfte diyor. İnanılacak iş değil yani. Gül sen gül. Asiye Hanım gül. Ben biliyorum resmen benden intikam alıyorsun.
Ay tamam Cemal ya, bak sataşmayacağım dedim. Yani vır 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 dır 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 başımın etini yedin. Sen yaşlanınca ne oldu? Çenen mi düştü senin? Eskiden böyle değildin ha.
Laflara bak sen ya. Asiye Hanım.
Benim düşmüş işte.
Yaşlandım, çenem düştü. Laflara bak. Peki.